Rüyada yabancı bir ülke görmek, hayatın seyrinin beklenmedik şekilde değişeceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin eline geçecek önemli bir fırsatla birlikte iş ve özel yaşamında yeni kapıların açılacağına, mevcut planların dışında gelişen durumların çok daha büyük fayda getireceğine delalet eder. Rüya sahibinin kariyer yolculuğu beklenenden farklı bir rotaya sapabilir, ancak bu yön değişikliği uzun vadede hem kendisi hem de ailesi için daha huzurlu ve kazançlı bir yaşamın temelini oluşturur. Aynı zamanda umutların yeniden yeşereceğine, geçmişte kaybedilen motivasyonun geri kazanılacağına ve kişinin içsel bir tazelenme yaşayarak hayatla olan bağlarını güçlendireceğine yorumlanır. Eğer rüyada yabancı bir ülkeye gitmek görülüyorsa, bu durum genellikle kişinin hayatında yeni bir ortama adım atacağına ve iş ya da eğitim alanında beklenmedik fırsatlarla karşılaşacağına işaret eder. Rüyada gidilen ülke ferah, aydınlık ve düzenli bir yer olarak görülmüşse, bu değişimin olumlu ve tatmin edici sonuçlar doğuracağına, rüya sahibinin hedeflerine kolaylıkla ulaşacağına yorumlanır. Ancak karanlık, kasvetli veya dağınık bir ülke görüntüsü, yanlış kararlar alındığını ve bu kararların kişinin düzenini bozabileceğini gösterir. Bu durumda bireyin temkinli hareket etmesi ve iç sesini dinlemesi gerektiği vurgulanır. Rüyada yabancı ülkeden gelen insanlarla karşılaşmak ise hayatın bilinmez yönleriyle yüzleşmeye, ani gelişmelere ve önceden planlanmamış durumlarla karşı karşıya kalınacağına delalet eder. Bu rüya aynı zamanda güven duygusunun sınanacağı bir döneme girildiğini, özellikle yeni tanışılan kişilerle yapılacak ortaklıklarda dikkatli olunması gerektiğini ifade eder. Plansız adımların ileride pişmanlık getirebileceğine dair bir uyarı niteliğindedir. Psikolojik açıdan değerlendirildiğinde ise bu rüya, kişinin bulunduğu çevreye yabancılaştığını, artık alışkanlıklarını ve mevcut düzenini sorguladığını gösterir. Farklı yerlere gitme arzusu, yeni başlangıçlara olan özlem ve değişim ihtiyacı bu rüyada kendini açıkça gösterir. Rüyada yabancı bir ülke görmek, sadece dış dünyada değil, iç dünyada da yeni bir yolculuğun başladığının habercisi olabilir.